Van'da yaşanan öğretmen koca vahşetinin detayları kan dondurdu. İlk gelen bilgiler öğretmen Mehmet Veysi Şengüler'in eşini ve aşığı olduğunu düşündüğü adamı aynı aracın içinde kurşunladığı yönündeydi. Ama soruşturma derinleştirilince psikopat kocanın karısına ve aşığı olduğunu düşündüğü adama tuzak kurduğu ortaya çıktı.
Bir açış. Evet arkadaşlar, şurayı bir daha atalım.
Kadın ismiyle sosyal medyada sahte hesap açıp Veysel Coşkun'a randevu verdi. Aynı yere aynı saatte karısını da alışverişe gönderdi. Önce randevu yerinde bekleyen Coşkun'u aracının içinde kurşuna dizdi. Karısını da alışveriş yaptığı dükkandan çıktığında öldürdü. Bir de beni aldatıyordu diye iftira attı. Mehmet Veysi Şengüler iddiaya göre psikolojik sorunlar yaşıyordu. otuz yıllık eşi Zeynep Şengüler'i alışveriş bahanesiyle kandırdı. Sonra bir işi çıktığını söyleyerek onu züccaciyede yalnız bıraktı. Ben aradığımda dışarı çık diye de tembihte bulundu. Dört çocuk annesi Şengüler'in yanında çocuğu da vardı. Onlar alışveriş yaparken psikopatsa adım adım katliam planını uyguluyordu. Yıllar önce görev yaptığı bir şehirde tanışmıştı altmış beş yaşındaki Veysel Coşkun'la. Sosyal medyada kadın ismiyle sahte hesap açarak bir süre yazıştığı adama randevu verdi. Randevu adresi eşini alışveriş için bıraktığı züccaciyenin önüydü. Veysel Coşkun belirtilen yere gelip aracını park etti. Bir kadınla buluşmayı hayal ederken bir anda kurşun yağmuruna tutuldu. Cani onu öldürüp kulağını kesti. Sonra karısını arayarak dışarı çıkmasını istedi. Ardından çocuğunun gözü önünde Zeynep Şengüler'i vurdu.
Açış. Evet arkadaşlar, şurayı bir daha atalım.
Coşkun olay yerinde can verirken Şengüler ise kaldırıldı, hastanede öldü. Katil ilk ifadesinde uzunca bir süredir öldürme planı yaptığını anlattı.
Ruhsatsız silah aldım. Sahte sosyal medya hesabı oluşturdum. Sonrasında da adamı takip ettim. Veysel Coşkun'u öldürdükten sonra kulağını kestim.
Mehmet Veysi Şengüler'in daha önce karısı evi terk ettiğinde attığı tehdit mesajları da ortaya çıktı.
Bak, canıma tak ederse araba kiralar gelir orada sizi bulurum. Hangi deliğe girdiyseniz çıkarırım sizi.
Evini bir cephaneliğe çeviren cani öğretmen çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.
Neresinden bakarsanız bakın tam anlamıyla bir korku filmi.